Evet, Mardin Life Televizyonu sevgili saygıdeğer izleyenleri, yedinci Mardin Gıda Tarım Fuarı'ndaki çalışmalar artık nihayete ermek üzere. Fuarda toparlanma başladı. Biz de aktüel programlarla e, fuarın nabzını tutmaya e, devam ettik. Bu anlamda da e, artık toparlanma varken e, fuarın nasıl geçtiğini, e, nelere kadir olduğunu, buradaki hem mukim esnaflardan, e, tüccarlardan, sanayicilerden ve işletmeyi e, yürüten, koordinasyonu sağlayan e, fuarcılığın değerli temsilcileriyle de görüşlerimiz, istişarelerimiz e, aktüel programlarla devam etti e, fuar boyunca. E, şimdi tekrar bir programla beraberiz. E, bu programda da Mardin'de makine anlamında, tarım edevatı anlamında çok önde, çok önemli bir firmanın değerli sahibini e, programımıza konuk ediyoruz. Doksal ailesi olarak bilinir ama Landini ve Solis'in Mardin Bölge Bayisi olarak da adlandırılır. E, çok değerli genç bir iş adamı, e, çok girişimci bir ruha sahip ve sadece Mardin'i değil, aslında dünyadaki de bütün gelişmeleri takip eden e, genç bir ufuk. E, ben her zaman takdirle takip ettiğim değerli bir e, arkadaşım, e, sevgili Edip Doksal Bey e, misafirimiz. Edip Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok sağ olun Kadir abi. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Edip Bey, e, Mardin'de düzenlenen yedinci fuar ve yedinci fuarın da hemen hemen hepsine katıldığınızı hatırlıyorum. Doğru mudur?
Doğru, doğrudur efendim.
Sadece Mardin'de değil, yurt dışında da katıldığınız top, e, fuarlar var. Yurt içinde de katıldığınız bütün fuarlar var.
Doğrudur.
Sektörle alakalı, hatta sektörün dışındaki bütün gelişmeleri de takip eden bir ufka sahipsiniz. O yüzden de yeri gelmişken tebrik ediyorum ben sizleri.
Teveccüh ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Öncelikle programı bizi çıkardığınız için. Onur ettiniz bizi hakikaten.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler. Ee, biz e, Doksal Makine olarak babamızın kurmuş olduğu bir e, firmanın ikinci kuşağıyız.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri e, faaliyet göstermekteyiz. Babamız Hacı Doksal firmayı kurdu ve biz ikinci kuşak olarak işte üç kardeşiz.
Evet.
En büyük abim Halil Doksal, e, Doğan Doksal ortanca, ben de en küçükleri olarak Edip Doksal olarak üç kişilik bir ekiple şu an Yönetici ekip olarak e, firmamızın faaliyetlerini yürütmekteyiz.
Evet.
E, şu an ikinci kuş, bizden sonraki kuşağı yetiştirmeye çalışıyoruz.
Maşallah.
E, ekibimiz genişliyor. E, yeni personeller istihdam ediyoruz. Yakın zamanda Midyat'ta bir şube kurduk.
Maşallah. Evet.
Traktörle alakalı işte tarım makineleri, hırdavat ve traktör sektörlerinde faaliyet göstermekteyiz.
Evet. Ee, üç kişiden söz ediyorsun. Halil, Doğan ve tabii ki sen Edip. Ama bunun yanında Hacı abi de bir şemsiye görevini görmekte ve e, devam etmekte. Onu hemen emekliye ayırmayın diye düşünüyorum. Ee, onun tecrübelerinden yararlanmakta fayda var diye düşünüyorum.
Ee, kesinlikle babam her gün e, üç iş yerimizi ziyaret ederek en son traktör iş yerimize gelir. Önce Halil abime uğrar, sonra Doğan abime, sonra bana gelir en son. E, her zaman izler bizi.
Evet.
E, onun bıraktığı bir bayrak var, bir güven var. Bölgede inanılmaz bir güven oluşturmuş.
Evet.
E, sağ olsun bize en büyük sermaye o zaten. Yani iki üç gündür e, bizim genel müdürler gelmişti, işte e, bölge satış müdürlerimiz gelmişti. Sağ olsun bölge çiftçilerimiz de bizi aynı şekilde onure ettiler.
Evet.
Hepsi işte Doksal deyince kalite, güven, en önemlisi güven bir kere.
Evet. Çok, çok doğru.
Yani babamız sağ olsun bize çok büyük bir miras bırakmış. Yani bölgedeki çiftçilerin tamamı kendisinden razı. Kimseyle hiçbir sorun olmamış şimdiye kadar.
Çok güzel. Evet.
Hiç kimseyi mağdur etmemiş.
Aynen öyle. Evet.
Yani dolayısıyla biz sattığımız ürünlerde mesela özellikle e, hani kurumsallığın ötesinde kalıcı firmalarla ve kaliteli ürünlerle bölgeyi buluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani bizim için en önemlisi sürdürülebilir büyüme.
Çok güzel.
Sürdürülebilirlik bizim için en önemli kıstas.
Evet, güven ve istikrar diyoruz ve istikrarda da devam inşallah. Ee, Edip Bey, fuarımızın yeri elbette ki çok elverişsiz. Ee, for, fuar kurulduğu günden beri aslında aktüel programlarla Mardin Valimiz Mahmut Demirtaş'la başladık ama devamlı olarak e, hem sektörün içerisinden gelen sanayicilerimizi, üreticilerimizi, sivil toplum örgüt temsilcilerimizi, e, herkesi birebir programlara davet ettik ve e, fuarımızın aslında yerin çok elverişsiz olduğunu, fiziki altyapısının yetersiz olduğunu ve bu anlamda e, katılanlar elbette ki sadece görünür olmak değil, tabii ki bu anlamdaki alandaki e, çalışmalara bir nebze de olsa katkıda bulunmak ve e, pazar payını olabildiğince daha fazla büyütmek. Çünkü Mardin bir tarım şehri biliyorsunuz. Bu tarım şehrinde tarım ekonomisinin daha iyi noktalara gelmesi için bir e, gayretin olması gerekiyor. Sizin bu gayrette bulunmanız lazım. Benim bu gayrette bulunmam lazım. Sivil toplum örgütleri temsilcilerinin ve tabii ki ilin yöneticileri olan e, ilgili e, valilerin, belediye başkanlarının bu anlamda katkılarının olması gerekiyor. E, fuar alanımızın yetersizliğinden siz de muzdarip misiniz?
Kesinlikle. Yani e, hem altyapı sorunu oluşuyor burada. İşte yeniden elektrik hatları çekiliyor, yeniden bir şeyler yapılıyor, yeniden yani yağmur yağıyor, sıkıntı yaşıyoruz. Yani e, her anlamda sorun yaşıyoruz bu anlamda. Ya biz dünya fuarlarını takip ediyoruz. İki yılda bir, bir Almanya'da, bir İtalya'da dünyanın en büyük fuarları oluyor ve olabildiğince biz de takip etmeye çalışıyoruz.
Evet.
O fuarlara gidip ziyaretçi olarak teknolojik gelişmeleri takip edip Mardin'e nasıl bir yenilik getirebiliriz diye sürekli bunun arayışı içerisindeyiz. Ee, oradaki fuarları gördüğümüzde ve bölgemizdeki bu e, durumu gördüğümüzde yani üzülüyoruz.
Çok vasat kalıyor. Çok çok vasat kalıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hatta vasatın altında kalıyor.
Ya Mezopotamya'nın kalbindeyiz. Mardin Kızıltepe Ovası çok kıymetli topraklara sahip.
Evet.
Ee, ya inanılmaz verimli topraklara sahip. Yani yetkililerden daha fazla bölgeye yatırım istiyoruz. Yani olabildiğince hükümetimizden, yetkililerden, bu işle ilgili kim varsa yani Mezopotamya'yı biraz daha yatırım, biraz daha bu verimli topraklara destek istiyoruz.
Bu alanda Sayın Valimizi davet ettiğimizde programda konuk olduğunda zaten e, açılış konuşmasında altını çizmişti. Yeni bir fuar merkezinin yapılacağını söylemişti ama e, fuar merkezi nerede olmalı? Bir lokasyon olarak sizin e, aslında burada olması en doğrusu olur diye e, kafanızda geçirdiğiniz yer neresi?
Şimdi özellikle e, mesela katılımcı firmaların şeyi düşünülmeli bence. Yani e, hani neler sergileniyor? Hani biz traktör sergiliyoruz, biçer döverler sergiliyoruz, zirai ekipmanlar sergiliyoruz.
Evet.
Hepsi koca koca makinalar.
Hı hı.
Yani bu makinaların bu makinaların transferi, lojistiği çok önemli.
Ağır tonajlı. Hı hı.
Yani bir kazaya bizim en önemli şeyimiz mesela güvenlik, iş güvenliği.
Hı hı.
Ya şu an işte fuar bitiyor ve toparlanıyoruz. Bizim en büyük kaygımız hani kazasız belasız her şeyi yerlerine teslim edebilmek. E, dolayısıyla lokasyon olarak yani düzlük mesela ovada bir yer olabildiğince e, çok e, önem arz ediyor. Ya özellikle mesela buğday pazarı çevresi veya İpek Yolu çevresinde bir bölge çok e, yerinde olur.
İyi.
Yerinde bir karar olur. Çünkü düşünün hani bir biçer döveri Mardin'den nasıl transfer edebilirsiniz? Yani yukarı Mardin e, çok trafiği elverişli.
Zaten mevcut durum bile e, trafiği kaldırmazken bu ağır tonajlı biçerleri, traktörleri şehrin içerisinden e, bir e, fener alayı gibi geçirmek e, çok zor olsa gerek ve hem trafiği daha fazla e, öteler, e, durdurur hem de e, iç güvenliği anlamında da ciddi sıkıntılara yol açar.
Aynen öyle.
Doğrusu evet dediğiniz gibi hem insan lokasyonu, sirkülasyonu anlamında hem de bu e, alet, edevatların transferi, araçların, gereçlerin transferi noktasında en kolay yer neresi ise oturup istişare edilmeli ilgili sivil toplum örgütleriyle, e, meslek e, müteşebbisleriyle e, bir konsensüs kurulmalı ve bu anlamda bir karar verilmeli diye düşünüyorum ben de. Bu anlamda da ben üzerime düşeni e, yapmaya çalışacağım. Bu konuda e, en uygun lokasyonun e, Kızıltepe Ovası olduğunu ki tarım Mezopotamya ve Kızıltepe bu tarım E, sadece tarım değil, gıdası da var. Gıda da yine Kızıltepe Ovası'nda, o mummi topraklarda yetişir ve bunun pazarlaması da havaalanının yakınlığı, işte e, zaten Kızıltepe Mardin arasında da çok fazla mesafe kalmadı ki zaten.
Birleşmiş artık ya.
Evet, şehir birleştiği için ve Kızıltepe Mardin ayrımı yok bu işte.
Birleşmiş yani, aynen öyle.
Bu memleketin e, ekonomi can damarı Kızıltepe ve burada kurulmalı bence. E, yedincisi düzenleniyor ve Kızıltepe düzenleniyor. Bu istikrarın böyle devam etmesinden yanayım ben şahsen.
Umarım sekizinci fuar böyle Kızıltepe'ye yaraşır bir e, fuar alanı.
Evet. En azından lavabosu olan bir e, yerin olması gerekiyor.
Aynen öyle. <laughs> Altyapısı uygun.
Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Evet, lavabo ihtiyacını da, e, lavabo sorunu da çok yaşadık burada. E, inşallah bir sonraki e, fuar tıpkı Edip Bey'in söylediği gibi sekizinci fuar Kızıltepe'ye yaraşır ve yakışır bir yerde olur.
Kesinlikle.
Yeni merkezde olur ve biz e, yine oradan e, bu nabzı tutmaya devam ederiz. Edip Bey, fuar nasıl geçti sizin açınızdan?
Biz fuarlara e, daha çok e, ürünlerimizi, mesela farklı ürünlerimizi her seferinde sergiliyoruz. Mesela e, örnek standart sattığımız ürünler var ve standart dışı. Yani daha, ya mesela örnek biz Alpler Pulluğu'nda e, Mardin bölge bayisiyiz.
Neler bunlar mesela?
Normalde pulluk e, toprak işleme aracı. Bizim bölgemizde e, tek sıra pulluk kullanır. E, genelde çiftçilerimiz onu tercih eder. Mesela bu sefer biz dönerli pulluk, Avrupa'da kullanılan son teknoloji pulluğu sergiledik mesela.
Hı hı.
Traktörlerde mesela yeni serilerimiz çıkmıştı. Onları Landini'nin beş serileri, altı serileri, yedi serileri, onları sergilemeye çalıştık. E, Solis markasında yeni ürünlerimizi, yani bütün ürün gamlarımızda en yeni teknoloji neyse onu getirmeye çalışıyoruz fuarlarda. E, dolayısıyla çiftçilerimizin hani bütün ürünlerini görmeye, görmesini sağlamaya çalışıyoruz.
İlgi nasıldı? Gelenlerin yerinde görmeleri, ürünleri yerinde irdelemeleri, bunlarla ilgili sorular sorup cevapları almaları. Nasıldı ilgi, nasıldı standa?
Yani beklentimizin ya bu dönem biliyorsunuz yani e, kurların bu kadar kaygan olduğu bir zeminde mal satmak zor hakikaten. Sağ olsun bizim yetkililerimiz de bize e, bu fuar süresince bir sabit kur desteği verdi. Dolayısıyla biz de bunu çiftçiye yansıttık. E, çok güzel satışlarımız oldu.
Çok avantajlı olmuştur diye düşünüyorum.
Hem Landini'de hem Solis Traktör'de çok güzel satışlar yakaladık. Ya bizim amacımız aslında satıştan öte yeni ürünleri çiftçiye göstermek. Daha çok işin pazarlama boyutundayız. Satış boyutu zaten şükürler olsun. İşimizi iyi yaptığımız için her zaman olumlu sonuç alıyoruz çiftçilerimizden. Ee, bizim amacımız daha çok yeni ürünler sergi, sergileyebilmek, çiftçilerimizi daha teknolojik ürünlerle kavuşturmak.
Evet, üreticiyi, e, tarım üreticilerine yeniliği sürme noktasında, onları tanıtma noktasında önemli bir işlev yürütüyorsunuz. Bu anlamda da e, Bereketli geçtiğinden de söylüyorsunuz. Bereketli geçtiği e, doğrusu beni mutlu etti. Sadece siz değil, ben birkaç e, katılımcıyla görüştüm. E, ben biraz hani pandemiden çıktık. E, pandemi sürecindeyiz hala, gerçi çıkmadık ama biraz hafifledi aşılamanın oranını yükseltmesiyle birlikte. E, biraz da e, alıştık artık e, pandemiye. Dolayısıyla pandemi yaşam şartlarında e, biraz vasat geçeceğini, satışların olmayacağını, hadi tıpkı sizin dediğiniz gibi yeni ürünlerimizi teşhir edelim, satışı sonraya düşünelim diyen e, işletmelerimizin olacağını düşündüm. Ama e, dokunduğumda, sohbet ettiğimde ilgili arkadaşların e, bayağı da iyi satış yaptıkları noktasında çok bereketli geçtiğini söylediler ve doğrusu beni mutlu etti.
Yani
Hele böyle kısır döngünün sıkıntının yaşandığı bir evrede e, satış yapmak beni mutlu etti doğrusu.
çok teşekkürler, çok sağ olun. Ee, biz diğer firmalarla da sürekli istişare halindeyiz. Mesela hani diğer traktör firmaları olsun, diğer sektörler olsun, tohumdur, ilaçtır, gübredir. Yani tamamıyla istişare halindeyiz. Bu fuardan memnun kaldılar. Yani genel anlamda herkes e, umduğunu buldu. Buna biz de çok mutlu olduk.
Evet.
Ee, sadece bizim e, çalışmamız yeterli değil. E, kesinlikle rakiplerin de çalışması lazım.
Evet, herkes genele yaymak.
Hiç ondan gocunmayız.
Evet. Evet.
Herkes e, bir şekilde e, aynen öyle.
Herkes kazanırsa sorun olmaz zaten.
Bizim de anlayışımız bu.
Varlıktan sıkıntı çıkmaz.
Her kesinlikle herkesin kazanmasını diliyoruz.
<laughs> Evet.
Her zaman e, bütün rakiplerimiz olsun olmasın sorun değil.
Hı hı.
Her zaman işini iyi yapan kazansın. Bizim şiarımız bu olmuştur her zaman.
Evet, umarım ki çark devam eder. Çarkın dönüşü hepimizin e, yaşamını daha rahat, daha konforlu bir şekilde sürdürmesine vesile olacaktır. E, Edip Bey, burada bir şey daha sormak istiyorum. E, tarım sektörü özellikle son dönemlerde ciddi bir girdabın içerisinde olduğunu görüyoruz. E, konuştuğumuz, temas ettiğimiz sektör içerisinde gelen e, üreticiden tutun da e, e, sektörün temsilcisi konumunda olan e, ilgili e, sivil toplum örgütlerini e, ve vatandaşı da, dokunduğumuz her vatandaştan bu alanda e, turizm Mardin'de var, tarım var. E, turizm dönemliktir ama tarım olmazsa olmazlarımızın başında gelir ki her daim e, babadan kalma, dededen kalma e, yöntemlerle sürdürdüğümüz bir alan. Evet, son dönemlerde yeni gelişmelerle biraz daha teknolojiye ayak uyduran bir e, çalışma sistemimiz var ama e, tarım olmazsa olmazımız. Ama tarım sektöründe bir, bir, bir sıkıntı durumu söz konusu.
Çok haklısınız. Özellikle bölgemizde, lafınızı böldüm, özür dilerim.
Bize estağfurullah.
Ee, bölgemizde e, özellikle TEDAŞ'tan e, çiftçilerimiz çok muzdarip.
Evet, çok duyuyoruz bunu.
Nasıl? Mesela geliyor, traktör beğeniyor veya ekipman beğeniyor. Ondan sonra çek asesini çıkarıp işte kredi çekecek. Ziraat Bank'ın sübvansiyonlu kredileri var.
Hı hı.
İşte çiftçilere sağladı.
Tabii TEDAŞ bir belge vermesi gerekiyor Ç K S'nin çıkması için. İşte birçok çiftçi de sıkıntı yaşadığı için yüksek fahiş faturalardan dolayı yani TEDAŞ hem bölgedeki üretimi engelliyor hem ticaretin olmasını engelliyor, bizleri de engelliyor maalesef. Yani ciddi anlamda bir girdap var. Bunun çözülmesi lazım. Tabii nihai çözüm de G A P. Yani G A P'ın biraz bir an önce bitip yani insanların TEDAŞ'ta bir işinin kalmaması gerekiyor. Yani e, sonuçta Fırat'ın suyu boşu boşuna Suriye'ye akacağını Mezopotamya'yı sulasın. Yani bölgenin çiftçisi, bölgenin ticaret insanı bundan istifade görsün. Yani bizim anlayışımız, gördüğümüz bu. Yani devletimizden de beklentimiz G A P'ı bir an önce bitirmesi, ödeneklerinin daha da yükseltip bir an önce daha hızlı bir şekilde bitirmesini diliyoruz. Yani e, TEDAŞ'ta olacak iş değil, çözülecek iş de değil yani maalesef.
Yani Edip Bey, şöyle söylemekte yarar görüyorum ben. Tekrar dün altını çizmiştim. Tekrar yeri gelmişken söylemekte fayda görüyorum. Yani bizim elektrikle ilgili sıkıntımız yok. Elektrikte sorunumuz yok. Elektrikle ilgili bir beklentimiz de yok.
Aynen.
Biz sulama istiyoruz. Sulamayı ne için istiyoruz? Üretim için istiyoruz. Türkiye'nin gayri safi milli hasılına katkıda bulunmak için, Türkiye'nin ihracatına, milli servetine servet katmak için istiyoruz. Üretmek istiyor toplumumuz. Bunun da yegane yolu sudan geçiyor. Siz bize suyu getireceksiniz. Bizden elektrik, TEDAŞ'ın elektriğiyle işimiz yok.
Aynen.
TEDAŞ'la elektrik işimiz yok bizim. Biz suyu istiyoruz. Üreticimiz bunu istiyor. Çiftçimiz bunu istiyor. Bize suyu bir an önce getirin. kırk yıldır süren bir proje var. Bu artık hayata geçireceği noktasında insanların inancı neredeyse bitmiş, bitmiş durumda. Bunun böyle olmadığını artık icraata dökerek G A P suyunun Mardin Ovası'na, Mardin sulama kanalları üzerinden ovaya ulaşmasıyla birlikte bu algının, algının önüne geçilebilir. Bunun için de ciddi bir beklenti olduğunu yeri gelmişken tekrar tekrar altını çizmekte fayda görüyor.
Her zaman verdiğim bir örnek var. Ee, Karadeniz'e gitmiştim iki üç sene önce.
Evet.
Rize İkizdere ile Erzurum İspir arasında Oyut Tüneli diye bir tünel fark ettim.
Evet, evet, evet.
Yani araçla gidince on bir kilometrelik bir uzunlukta bir tünel. Tünele girdim Kadir Bey. Bitirene kadar bayağı uzun bir tünel. Yani haberim de olmamış yani yapıldığından. Sonra
Kuzey ile güneyi birleştiren Ovit Tüneli'nden bahsediyoruz.
evet, o tünele girip bitirmemle iki üç araçça gördüm ya görmedim. Yani çok ticaretin olmadığı bir alan olduğunu hissettim. Çünkü on bir kilometrelik tünel girdim, bitirene kadar iki üç araçla ya karşılaştım ya karşılaşmadım. Yani bana göre orası bir kaynak israfı. Yani burada İpek yolunu daha genişletmek varken işte bu e, otobanı daha Karadeniz, e, Irak'a kadar e, götürmek varken, yani e, GAP'ı burada bölgede bitirmek varken, yani e, bakıyoruz bölgemize yeterince bir yatırım yapılmıyor. Yani bu verimli topraklar suya aç. Bir an önce yetkililerden bölgemize yeterli kaynağın aktarılmasını talep ediyoruz. Yani e, ben buradaki birçok müteahhit firmayla da çalışıyoruz. E, dolayısıyla kendileriyle görüşüyorum. Yani şey diyorlar, ne kadar ödenek o kadar iş makinesi. Hani ben soruyorum diyorum, abi niye kısa sürede bitirmiyorsunuz? Abi diyor, bana gelen ödeneğe göre iş makinesi gönderiyorum. Bana yeterli ödenek gelirse bin tane iş makinesi gönderirim.
Evet.
üç yılda yaptığım işi bir yılda yaparım.
Aynen öyle. Acı bir gerçek ki e, geçtiğimiz yıl e, G A P'a ayrılan e, yıllık ödenek bütçeden e, otuz bin otuz milyondu. otuz milyon bir okul binasının gideridir. Böyle milli bir projeye otuz milyon lira para ayırmak e, abesle iştigalden öteye gitmez. Dolayısıyla onun üzerinde yoğunlaştık. E, bizler ve sivil toplum örgütlerimiz bu anlamda bu minvalde açıklamalar yaptı. E, ne mutlu ki e, o da yeterli değil gerçi ama e, bu yılın bütçesinden dört yüz elli bin, e, dört yüz elli milyon lira para ayrıldı e, ve iş biraz daha hızlı dönmeye başladı. Tıpkı Edip Bey'in az önce ima ettiği gibi. Ne kadar fazla ödenek bu projede o kadar fazla yol demektir. Bir an önce bu projenin hayata geçirilmesi için ilgili yetkili mercide bulunan herkesin bunu kendine kutsal bir görev olarak ifa edip üzerine düşmesi gerekiyor. Ee, ve gözler bu anlamda da bütün etkili ve yetkililerin üzerinde. Biz bu işi özellikle takip ediyoruz. Lütfen bir an önce insanları bu elektrik sorunundan, tarımsal sulama noktasındaki sıkıntıdan e, kurtaralım ve kendi cazibesiyle akan Fırat'ın suyunu Mardin Ovası'na taşıyalım. Sulama kanallarımızı biraz ön, bir an önce hayata geçirelim. Herhalde Mardin'in e, belli bir kesimine bu yıl sonu itibariyle su verilmeye başlanacak. Bu konuda bilginiz var değil mi Edip Bey?
Var. Evet. beş bölge belirlenmiş. beş köy.
Evet.
O
elli elli beşe yakın köy kapsıyor.
ilk etapta beş köy pilot bölge olarak belirlenmiş.
Evet. Evet.
Onlar randımanlı olursa işte sulama kanalları peyderpey genişleyecek, devam edecek.
Evet. Peyderpey iletilecek. İnşallah bir an önce e, GAP suyu e, sulama kanalları üzerinden Mardin'e gelir ve e, artık DEDAŞ'ta hayatımızdan bir sorun olmaktan çıkar diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Edip Bey, e, programımıza konuk olduğunuz için e, sektörünüzle, alanınızla ilgili e, olumlu ve e, bereketli bir fuar geçirdiğinizi duymak e, bizleri de mutlu etti. Bundan sonraki fuarlarda tekrar görüşmek üzere diyorum. E, son sözlerinizi alarak programı bitirmek istiyorum.
Kendimizi ifade etme e, fırsatı tanıdığınız için size özellikle çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok sağ olun. Mardin Life bölgemizin sorunlarını dile getiriyor. E, Bölgenin sorunlarına derman aramaya çalışıyor.
Evet.
Bununla ilgili çabasını her zaman takdir etmişimdir.
Sağ olun.
E, çok teşekkürler, çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Evet, e, Mardin Life Televizyonu'nun sevgili saygıdeğer izleyenleri, e, yedincisi düzenlenen Mardin Gıda Tarım Fuarı'nda aktüel programlarla fuarın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Sondan bir önceki programdaydık şimdi. Biraz sonra e, fuarın düzenleyici firması Zümrüt Fuarcılığı'nın değerli e, sahibi, yetkilisi e, Mehmet Bulut Bey'i e, programımıza konuk edeceğiz. Ama ondan önce e, fuarın yıldızlarından biri, e, fuar yıldızlarından e, Landini markasının, Solis markasının e, değerli sahibi, e, değerli dostum Edip e, Doksal Bey'i programımıza ağırladık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Edip Bey'e de çalışmalarında başarılar diliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.